YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni Samsung Galaxy A elli beş beş G modeline yakından bakacağız. Elimde görmüş olduğunuz telefon Galaxy A elli beş beş G modeli. Samsung'un Türkiye'de yakın zamanda satışa çıkartacağı bir model. Bana ulaştı. Telefon elimde görüyorsunuz. Peki farklı detaylar var mı? Çok önemli, çok farklı detaylar var. Hadi gelin birlikte açımızı değiştirelim. Daha sonrasında bu telefonda bizleri neler bekliyor? Bunlara yakından bakalım. Açıyı değiştirmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, şimdi sıra geldi Galaxy A elli beş beş G modeline yakından bakmayı. İlk olarak sizlere arka taraftan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere arka taraf böyle cam bir malzemeyle birlikte geliyor. Buraya dokunduğumuzda cam malzemeyle karşılaşıyoruz ve kameralarımız önceki modele göre büyümüş durumda. Şöyle sizlere göstereyim. Yani sensörlerimiz daha da fazla büyümüş durumda. Önceki modelle kıyasladığımızda bunu nereden söyleyebiliyorum? Bunu sizlere fiziksel olarak görerek söyleyebiliyorum. Bakın, beyaz olan A elli dört, sarı olan A elli beş beş G. Bakın kameralara baktığımızda bir farklılık söz konusu değil mi? Yani şöyle daha yakından görebilmeniz için şu şekilde doğrulayayım. Bakın bir büyüklük burada söz konusu. Direkt olarak bakınca zaten bunu anlayabilmemiz mümkün oluyor. Bunu da sizlere buradan göstermiş olayım. Detaylı kıyaslamasını bu arada yakın zamanda YouTube kanalımda paylaşıyor olacağım. Şimdi devam edelim A elli beş beş G hakkında konuşmaya. Bu telefonun dediğim gibi arkası cam malzemeye sahip ve telefonun çerçevesine geldiğimizde alüminyum çerçeveyle karşılaşıyoruz. Bu telefonu en fazla ön plana çıkartan detaylardan bir tanesi kesinlikle bu olmuş tasarım tarafında. Alüminyum malzemeyle burada karşılaşıyoruz. Arka tarafımız cam bir malzemeyle birlikte geliyor ve burada bizler Corning Gorilla Glass korumasıyla karşılaşıyoruz. Bu telefonun arka tarafında bu koruma mevcut. Ön tarafa geldiğimizde de bir korumamız var. Nedir bu korumamızın adı? Corning Gorilla Glass Victus Plus koruması burada bizlerin karşısına çıkıyor. Hem ön tarafta hem arka tarafta dayanıklılığımız var ve telefonun çerçevesine geldiğimizde de dediğim gibi alüminyum bir çerçeveyle karşılaşmış oluyoruz. Orta segment bir cihaz için, A elli beş beş G için oldukça iyi özellikler olduğunu söylememiz doğru olacaktır. Önceki modeli kıyasla bu özellikler telefonun artı hanesini daha da doldurmuş durumda. Peki başka korumamız yok mu? Var. Bu telefon I P altmış yedi koruması ile birlikte geliyor. Bu destekle telefonda karşımıza çıkıyor. Telefon artık her anlamda dolu dolu bir yapıya sahip, her ne kadar orta segment için üretilmiş bir cihaz olsa da. Şimdi gelelim telefonun hafifliği ve inceliğinden bahsedelim. Telefon aslında böyle çok hafif ya da ince bir telefon değil. Bunu sizlere söyleyebilirim. iki yüz on üç gramlık bir ağırlığa sahibiz. Önceki A serisi modellerde de aynı şeylere laf edilmişti. Yani telefonların tasarımları, telefonlar kalın, işte hafif değil gibi gibi. Bu telefon da iki yüz on üç gramlık bir ağırlığa sahip. Kalınlık açısından bakıldığında çok da, e, ince bir telefon olduğunu söyleyemeyeceğim. Görüyorsunuz hani iki yüz on üç gram ağırlıkta Ya fena olmayan bir ağırlık, yani ağırlığını hissettiren bir ağırlık. Bana göre bu tarz durumlar çok problem edilmeyecek durumlar. Çünkü daha odaklı olarak performansa bakmamız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum ve telefonun genel olarak tasarım tarafındaki durumları da işte bu şekildeydi. Gelelim çerçevedeki butonlar hakkında konuşalım. Şöyle döndüğümüzde burada ses ve güç butonlarını görüyoruz. Sizlere de göstermiş olayım ve buradaki kıvrımlar çok farklı. Şöyle kameramı yeniden göstereceğim. Bakın burada kıvrımlarımızın farklılaştığı direkt olarak kendini belli ediyor. Burada kesin bir geçiş yapmışlar. Tasarımsal açıdan güzel göründüğünü söyleyebilirim. Ben böyle hissettim dokununca. Üst tarafa baktığımızda da sim kart girişiyle karşılaşıyoruz. Girişimiz burada. Alt tarafta da hoparlör deliği ve tip C portu bulunuyor. Bu telefon stereo hoparlör destekli ve tip C portumuz da buraya konumlandırılmış durumda diyorum. Ve şimdi geliyoruz ekran özellikleriyle hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hemen ekranı uyandıralım. Ekranımız altı nokta altı inç büyüklüğünde Full H D Plus çözünürlüğünde Super AMOLED bir panele sahip. H D R on Plus destekli, yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızı ile birlikte geliyor ve Corning Gorilla Glass Victus Plus ile korunuyor. Bakın ekran koruması orta segmentte çok iyi bir seviyede. Samsung yine burada durmamış, muslukları açmış. A elli beş beş G modelini ön plana çıkartacak bir hale getirmiş. Gayet de dolu dolu olduğunu görebiliyoruz. Parlaklık tarafına geldiğimizde ise bin nit parlaklık karşımıza çıkıyor. Ancak H D R içeriklere geldiğinizde, yani H D R içerikleri oynattığınızda parlaklığın daha da fazla arttığı söylenmiş. E, bunu test etmek lazım. Ben de telefonu daha yeni sahip oldum. İlk defa sizinle birlikte detaylı şekilde göz atıyorum. Detaylı incelemesi gibi videolarda yakın YouTube kanalımda olacak. Bu videoları takip etmek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Ve son olarak tabii ki ekran AMOLED panele sahip olduğu için Always On Display desteğiyle birlikte geliyor. Açıkçası şunu söyleyebilirim. Super AMOLED Samsung'un zaten bildiğimiz panellerinden bir tanesi. Çok başarılı, gerçek siyahlar, renkler çok canlı, ekran bin nit seviyesine ulaşabildiği için çok parlak bir ekranla karşılaşıyoruz. Güneş altında ekranı çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ekran konusunda gayet başarılı olduğunu ben düşünüyorum. Ve ön kameraya baktığımızda bizler burada delikli çentikli ön kamera yapısı tasarımını görüyoruz. Ekran kasa oranı açısından bakılınca çok aşırı ince çerçevelere sahip olan bir telefon değil. Bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Ancak genel açıdan şunu söyleyebilirim ki çerçeve oranı kullanıcıyı kesinlikle rahatsız etmiyor. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Hani örnek veriyorum, tamam belki kalınlık kısmını, ağırlık kısmını laf edebilirsiniz ama çerçeve kısmı bana göre olabildiğince iyi seviyede duruyor. Ben böyle düşünüyorum. Hatta gelin birlikte bir ayarlara da bakalım. Şöyle ekran kısmına bir göz atalım. Evet, ekrana geldik. Adaptif parlaklığımız zaten olmazsa olmazlarımızdan. Pürüzsüz hareket.
Evet, yüz yirmi hertz'i buradan seçebiliyoruz. Standart kısmı var. Yani direkt olarak yüz yirmi hertz değil de adaptif kısmı seçiliyor. Bu da daha uzun ekran süreleri almamızı sağlayacaktır. Kendisi gerekli durumlarda yüz yirmi hertz'e çıkacak. Gerekmediği durumlarda da tazeleme hızını kısacağından dolayı fazla fazla performans harcamayacak. Pilimizi tüketmeyecek. Burası fazlasıyla önemli ve ekran modu kısmına geldiğimizde ise canlı ve doğal kısımları bizleri karşılıyor. Hani ekran konusunda aklınıza bence bir soru işareti kalmasın. Telefondaki durum da genel olarak bu şekildeydi. Şimdi gelelim bu telefonun güç aldığı donanım hakkında konuşalım. Burada bizlerin karşısına Samsung gelişmiş olduğu Exynos bin dört yüz seksen işlemcisi çıkıyor. Performansını yakından deneyip görebilmek adına biraz telefonu kullanmam lazım. Çünkü dediğim gibi telefonu ben de ilk defa bugün elime aldım. Detaylı görüşlerimi inceleme videosuna yer vereceğim. Bu videoları takip etmek için yeniden söylüyorum, kanalıma abone olabilirsiniz. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ve RAM ve depolama tarafına geldiğimizde bana ulaşan telefon sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı ile birlikte geldi. Telefon hakkında kısmından pardon şöyle gelelim, cihaz bakımı kısmına tıklayalım. Bakın şöyle göstereyim. sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt depolama. Telefonun farklı versiyonları mevcut. Sizler farklı versiyonları da satın alabilirsiniz. Tabii satışa çıktığında şu an için bana gönderilen telefonda durum işte bu şekildeydi. Sıra geldi kameralar hakkında konuşmaya. Arka tarafta üç tane kamera görüyoruz. Ana kameramız elli megapiksel çözünürlüğünde. Tabii olmazsa olmazlarımızdan O I S desteğiyle birlikte geliyor. Yardımcı kameramızda on iki megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açı kamerası. Son kameramızda beş megapiksel çözünürlüğünde bir makro kamera. Ön tarafa geliyoruz. otuz iki megapiksel çözünürlüğünde bir ön kameramız burada bizleri karşılıyor. Bu ön kamera ve arka kamera ile birlikte de dört K otuz F P S videolar kayıt altına alabiliyorsunuz. Video kısmına geldiniz. Bakın şöyle tepe kameramda net bir şekilde göstermek istiyorum sizlere. dört K otuz F P S seçeneği burada mevcut. Ön kameraya geliyoruz. Hemen onu da göstereyim. Bakın yine dört K otuz F P S seçeneği burada karşımıza çıkıyor. Samsung'un bu segment, özellikle orta segmentte en iyi video çeken telefonlara sahip olduğunu düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Diğer markalarla kıyaslanınca bence Samsung telefonlar daha güzel videolar çekiyor. E ana kamerada tabii O I S desteği de mevcut. Bu detayla birlikte tabii ki daha güzel bir deneyim karşımıza çıkmış oluyor. Bir kamera yüzüne birlikte yakından bakalım. Şöyle geldim, kamerayı açtım. Fotoğraf bölümündeyiz. Buradan on iki megapikselden direkt elli megapiksele geçebiliyoruz. Ve hareketli fotoğraf modu buradan açılıp kapatılabiliyor. sıfır nokta beş x, bir x, iki x seçenekleri buradan kontrol ediyor. Zaten artık Samsung'un klasiklerinden bir tanesi. Ve burada filtrelerimizi görüyorsunuz. Farklı filtrelerle birlikte kamerayı kullanabiliyorsunuz. Portre kısmımız var.
Eğlence modu kısmımız var. Tabi burada internete bağlantı yapılması gerekiyor. Video kısmını zaten sizlere gösterdim. Ek olarak buradan sizler süper dengeli modu da aktif edebiliyorsunuz. Daha fazla kısmından da Pro, Pro Video, gece, yiyecek, panorama, makro, ultra ağır çekim, ağır çekim, hiper geçiş, çift kayıt, tek çekim gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Çift kayıt çok güzel bir özellik çünkü hem ön hem de arka kamerayı aynı anda kullanmanızı sağlıyor diyorum. Ve genel olarak kamera özellikleri de işte bu şekildeydi Galaxy A elli beş beş G modelinin. Detaylı fotoğrafları, detaylı değerlendirmeleri de inceleme videosunda değiniyor olacağız. Sıra geldi batarya hakkında konuşmaya. Telefon beş bin miliamper büyüklüğünde bir bataryaya sahip ama maalesef yirmi beş wattlık bir hızlı şarjı destekliyor. Samsung'un artık bu segmentte hızlı şarj değerlerini kesinlikle ama kesinlikle arttırması lazım. E ben böyle düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu telefon evet her ne kadar donanımsal açıdan bakınca güzel olsa da batarya tarafında da evet batarya kapasitesi de yüksek. Uzun ekran süreleri alabiliyorsun ama günün sonunda hızlı şarjı artık kullanıcıların beklediği şeylerden bir tanesi. yirmi beş wattın artık en azından kırk kırk beş wattlara gelmesi gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Hani A elli beş beş G modelinde ben hızlı şarj değerinin artacağını düşünmüştüm. Bu benim düşüncemdi. Burada durum bu şekilde. E, batarya süresi ne kadar gidiyor bunlara da inceleme videosunda bakıyor olacağız. Ve bataryadan sonra gelelim yazılım hakkında konuşalım. Hemen ayarlara geliyoruz. Telefon hakkında kısmını şu şekilde tıklıyoruz. Telefonumuz buradan yazılım bilgilerine geldiğimizde One U I altı nokta bir ile karşılaşıyoruz ve Android sürümümüzde on dört. Telefon güncel bir yapıyla birlikte geliyor. Zaten Samsung'un A serisinin güncelleme desteğini sizler de biliyorsunuz. Bu telefonda o paketin içerisine dahil güncel kalacak uzun zamanlar sizler bu telefonu güncel şekilde kullanabileceksiniz diyorum. Ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Bu videoda sizlerle birlikte Galaxy A elli beş beş G modeli hakkında konuşmuş olduk. Telefon öne çıkan özellikleri işte bu şekildeydi. İnceleme ile alakalı merak ettikleriniz, oyun testi yapmamı isterseniz hangi oyunları test etmeliyim? Lütfen bunları yorumlar kısmında benimle paylaşın diyorum. Ve şimdi sizleri kapanışta baş başa bırakıyorum. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Samsung Galaxy A elli beş beş G hakkında konuşmuş olduk. Telefonun genel olarak sunabildikleri işte bu şekildeydi. Sizler bu telefon hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videoda hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanala destek olma açısından kanalıma abone olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.